Alım gücü düşüyor, açlık, yoksulluk sınırı asgari ücretin neredeyse üzerine çıkıyor. Haliyle ekonomik ekonomi nedeniyle sağlığımız da artık alarm veriyor. Bunu konuşacağız işte. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Gıda Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Üzümcü konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Damla Hanım. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi şunu hemen yumurtayı sorarak başlayayım size. Dar gelirli için en önemli protein kaynağı dedik yumurta için. Et protein almak için en önemli gıdadır. Et cep yakınca beyaz ete yönelmişti tüketici. Artık ona da erişemiyorduk. Yumurta alıyorduk protein kaynağı olarak ama e, o da cep yakmaya başladı. O da artık erişilemez oldu. Bu zamlar beslenme ve sağlık için nasıl bir risk barındırıyor ve tabii bu müfettiş görevlendirmesi, tüm bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, sizin de bahsettiğiniz gibi özellikle dar gelirinin en önemli protein kaynaklarından biri olan yumurta e, son zamlarla birlikte artık e, ulaşılması zor gıdalar arasına girmiş görünüyor. Şimdi e, temel gıdalarda K D V'nin yüzde sekizden bire indirilmesi e, konusunu biz baştan beri e, T M M O B Gıda Mühendisleri Odası olarak bunu çeşitli ortamlarda dile getirmiştik. Bu temel olarak e, olumlu bir şey ama eksik kalıyor. E, çünkü e, yapısal sorunları çözmeden, yani gıdanın birincil üretiminden, çiftlikten ve e, tarladan başlayan e, yapısal sorunları çözmeden e, sadece e, K D V'de böyle bir yüzde yedilik indirimle maalesef bu sorunların çözülemeyeceği ortada. E, dolayısıyla halkımızın da en önemli protein kaynaklarına ulaşmakta çok büyük zorluklar çektiğini e, hem sizlerin haberini hem de bizler kendi yaşantımızda bunu görüyoruz. E, maalesef e, bu da e, halkımızda yeterli ve dengeli beslenmenin e, gittikçe zorlaştığını ve birçok kesim için e, artık dengeli beslenmenin hayal olduğunu, hatta açlıkla yüz yüze kaldıklarında maalesef üzülerek görmekteyiz.
Nasıl riskleri var bunun Sayın Üzümcü?
Şimdi e, öncelikle <clears throat> şöyle bir e, rakam verebilirim. Günlük enerji ihtiyacının yüzdesel olarak yüzde elli beş altmışını karbonhidratlardan, yüzde on ila on beşini proteinden, yüzde yirmi beş otuzunu da yağlardan almamız gerekiyor dengeli bir beslenme için. Tabii bunu e, yapabilmemiz için de et, süt, yumurta gibi protein kaynakları, e, bunun yanında kuru baklagiller, sebze, meyve e, gibi gıdalar, tüketmemiz, dengeli şekilde her birinden belli ölçülerde tüketmemiz gerekiyor. Ancak günümüzde iyice yakıcı hale gelen fiyat artışları ve enflasyonist ortam maalesef özellikle gıdalarda yüzde yüze varan artışlara neden olduğunu görüyoruz. Bu da e, dar gelirli halkımızın, e, sabit gelirli halkımızın bu ürünlere ulaşmasını, yani gıda maddelerine ulaşmasında zorluk çektiğini de gözlemleyebiliyoruz. Kaldı ki anayasada da temel e, hükümlerden birisi de halkın dengeli ve yeterli beslenecek şekilde, sağlıklı beslenecek şekilde e, gıdalara ulaşması da temel bir anayasal haktır. Ülkemizde maalesef gıdaya ulaşmak temel e, bir sorun olma noktasına gelmiştir. Oysa ki gıdaya ulaşmak e, bir stres kaynağı ve bir endişe kaynağı olmamalıdır. E, yedisinden yetmişine kadar tüm insanlarımız, tüm insanlarımız rahatlıkla bu saydığımız gıdalara ulaşmalı, dengeli ve yeterli bir şekilde beslenmelidir.
Anayasal hak olmalıdır diyorsunuz zaten.
Ve bu da hükümetlerin temel görevi ve temel hedefi olmalıdır.
Şimdi sizin bir uyarınız da var. Yeterli kalori alınmazsa, yeterli kalori tüketilmezse sekiz on iki hafta içinde ölümler baş gösterebilir, büyük sağlık sorunları e, yaşanabilir diyorsunuz. Aslında çok büyük bir riskten de bahsediyorsunuz. Hem bunu sorayım size hem de e, çocukluk döneminde mesela yetersiz beslenen bir kişi sonrasında yıllar geçiyor. Mesela bu sorunlar e, çözülüyor ama arkasından neler yaşanabilir, neler olabilir, nasıl sorunlar yaşayabilir?
Evet, bahsettiğiniz gibi özellikle çocukluk çağında, yani gelişim çağında insanların bu özellikle protein kaynaklarına yeterli miktarda ulaşması gerekiyor. Eğer bu sağlanamazsa hem bedensel olarak gelişimi hem de e, mental gelişimi, yani beyin gelişimi e, eksik kalıyor. Bedensel gelişimi diyelim ki <clears throat> hadi bir şekilde tolere edildi ama e, özellikle zihinsel gelişim, beyinsel e, gelişim geri kaldığı zaman bu ömür boyu insanın e, geri bırakacak, e, geri kalmasına neden olacak e, bir eksiklik olarak karşımıza çıkar. O yüzden özellikle gelişim çağındaki çocukların et, süt, yumurta gibi temel e, protein kaynaklarına e, kolayca ve sürdürülebilir şekilde ulaşması lazım. Bunun e, eksikliğinde birçok e, tabii problem yaşanabiliyor ayrıca insanlarda. Nedir? Yağ ve kas dokusunda azalma, solunum problemleri. E, günümüzde Covid'le mücadele ediyoruz. E, her birimiz yani kendi ölçeğimizde.
Bağışıklık sisteminin güçlü olması lazım tabii.
Evet, yani e, bu eksiklikler olduğu zaman, yani yeterli protein, mineral, vitaminler alınmadığı zaman hastalıklara karşı direncimiz az oluyor ve enfeksiyonlara yakalanma ve hastalığın iyileşme süresi e, uzuyor. Bu tür olumsuzluklar var. Genel olarak kırgınlık, yorgunluk, isteksizlik, depresyon gibi haller olabiliyor. E, bunun gibi birçok sorunla e, karşılaşıyoruz. Bunların çözümü için tabii ki tekrar altını çiziyorum. Yeterli ve dengeli beslenme, aşırıya da kaçılmadan ve aynı zamanda günlük e, fiziki aktivitelerimizi de e, sağlamamız gerekiyor.
Şunu soracağım tabii, şimdi bu gıdaya erişememedeki en büyük gerekçe alım gücünün son dönemde bu kadar e, düşmüş olması. Çünkü fahiş fiyat artışlarından bahsediyoruz biz. Daha önce aslında hiç görmediğimiz bu ülkede belki de bu kadar acı, bu kadar derin yaşamadık. Şimdi herkes birbirini suçluyor ama neden oldu bu son anda, son dönemdeki bu hızlı artışlar? İktidar devlet yapmıyor zamları diyor mesela. Bir ara hal yasası gündemdeydi. Aracılar suçlanıyordu. Şimdi sanki zincir marketler günah keçisi ilan edilmiş gibi bir durum var ortada. Nerede sizce sorun?
Aslında sorun çok net. Yani enflasyonun e, artması ve T L'nin değer kaybı. Kurun aşırı, e, yani yabancı e, paraların aşırı artması. Dolayısıyla yani T L'nin değerinin düşmesi. Daha çok burada yabancı e, paraların değeri artmıyor. T L'nin değeri düştüğü için ve buna bağlı olarak da enflasyonun e, ciddi rakamlarda fırladığı için temel problem bu. E, e, sabit gelirlinin e, ücretli kesimlerin de e, gelirleri buna paralel artmadığı için tabii ki gelirlerde ve e, alım gücünde çok ciddi e, azalmalar oldu. Bunun e, başka, yani en temel benim gördüğüm sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Bu çözülmesi gerekir ve bunu çözecek olan da tabii ki e, yönetimlerdir, hükümettir.
Bu K D V indiriminin bir derde derman olacağını düşünüyor musunuz?
E,
Peki yeterli mi bu önlem? Yeni önlem mi lazım?
yani şöyle, bu yeterli o, e, olamaz. Şu şekilde, yani son e, yıllarda baktığımızda ülkemizde gıda fiyatlarının çok aşırı arttığını görüyoruz. Yüzde yüzlere yakın bir fiyat artışı var. Şimdi yüzde yedilik bir K D V indirimi bunda pansuman tedbiri olabilir. Ee, az önce de bahsettiğim gibi asıl yapısal sorunları çözmemiz lazım. Nedir bunlar? Temel e, girdiler olarak baktığımızda e, tarlada ve çiftlikte e, Bir kere e, gübre ve yem fiyatları, e, çiftçinin, çiftçinin kullandığı akaryakıt fiyatı, sulamada kullandığı elektrik fiyatı, e, efendim tohum ve e, ilaçlamada kullandığı zirai ilaçların fiyatı, e, bunlardaki K D V oranları düşürülmeden, bunlara devlet desteği, sübvansiyon uygulanmadan fiyatların düşmesi e, olası görünmüyor.
Girdi maliyetleri diyorsunuz, evet.
Buralarda ciddi miktarlarda e, devletin desteği ve bu fiyatların e, üretimi desteklemek için, yani gıda üretimini desteklemek için çiftçilerimize ve köylülerimize e, ve besicilerimize bu tür ciddi desteklerin verilmesi gerekiyor. Başka türlü gıda fiyatlarının düşmesi olası değil. Bunu söyleyebilirim ben.
Gıda Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Üzümcü ile konuştuk. Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.